İbrahim Kahveci, Karar Gazetesi. Negatif faiz helal mi, günah mı? Bu soruyu Diyanet'e sormuyorum, herkese soruyorum. Faiz haram diyorlar da enflasyon ne olacak? Yani faiz nominal midir yoksa reel midir? Önce buna bir karar verilmesi gerekmez mi? Mesela yüzde on enflasyonda yüzde yüz faize haram demek çok rahat. İyi ama yüzde yüz enflasyonda yüzde yüz on faize de haram diyebilir misiniz? Yok, siz faizin zerresine mi haram diyorsunuz? O zaman sorumuzu tersten soralım ve konuya başlayalım. Konuya aslında MÜSİAD Başkanı Asmalı'nın sevinçle düşük faiz sözlerinden giriyoruz. İş dünyası aslında olayları bir bütün olarak irdelemeli ama nerede o dünya? İş yine bize kaldı. Son bir yılda tarla fiyatı, kuru fasulye fiyatı yüzde yüz kırk artarken T L faizi yüzde on altı civarında kaldı. Diyelim ki geçen yıl yüz lira paranızla on liraya on kilo kuru fasulye almak yerine paranızı tasarruf ettiniz ve T L'ye yatırdınız. Bir yıl sonra yüz lira tasarrufunuz yüzde on altı getiri sayesinde yüz on altı lira oldu ama kuru fasulyenin fiyatı artık on lira değil yirmi dört liraya yükseldi. Siz artık o paranızla on kilo kuru fasulye alamıyorsunuz demektir. Hatta alım gücünüz beş kilo kuru fasulyeye düşmüş demektir. Yani tasarruf ederek beş kilo kuru fasulyeniz kaybolmuştur. Yoktan var etmek ve vardan yok etmek kullara ait olmadığına göre sizin beş kilo kuru fasulyenizi aslında başkaları gasp etmiş demektir. Yani tasarrufçunun parasının yarısı aslında çalınmıştır. Tasarruf sahibinin parasının yarısını kim çalmıştır? Ve bu tasarrufçuyu çarpanlar nasıl sevinç çığlıkları atabilir? Burada şu notu düşelim. Kredi kullanıp faiz ödeyen insan da tasarruf eden insan değil mi? Faizin iki tarafı vardır. Faiz alan ve faiz ödeyen. O zaman faiz ödeyen kaybederken faize karşı çıkıyoruz da neden faiz alanın kaybetmesine, aslında parasının çalınmasına karşı çıkmıyoruz? Şimdi basit sorularımıza devam edelim. Para almak mı erdemdir, para vermek mi? Elbette para vermek. Veren el alan elden üstünse neden veren eli cezalandırıyoruz? Erdemli olan vermekse erdemsizlere karşı neden erdemlileri savunmuyoruz? Burada kendi fikrimizi de ekleyelim. Ana mesele faiz değildir. Ana mesele ve büyük günah enflasyondur. Dar gelirlinin sabit gelirinin parasını enflasyon çalar. O nedenle büyük günah enflasyondur. Enflasyona yol açanlarsa büyük günahkarlar olmaktadır. Faiz ikinci konudur. Enflasyona göre pozitif makul getiri olur. Bu pozitif veren elin üstünlüğünden gelir. Tasarruf etmenin erdemi veya veren elin üstünlüğü pozitif getiriyi haklı kılar. Fakat pozitif getiri asla ve asla tefeciliğe gitmemelidir. Makul getirinin zor durumdaki fırsatçılığa dönüşmesi asıl tehlikedir.
Mesela kabaca ifade edersek yüzde on enflasyonda yüzde yüz faiz tefeciliktir. Ama yüzde yüz enflasyonda yüzde yüz on faiz makul getiridir. Ama net olarak ifade edeyim ki enflasyondan sonra ikinci büyük günah hem tasarrufçunun hem de faizli para alanın ödeyeceği tefecilik farkıdır. Bunun aşırı pozitif kısmı da büyük günahtır. Aşırı negatif kısmı da. Not, burada günah kelimesini suç anlamında kullanıyorum. Çünkü inanca dayalı günahın bu konuda izahını henüz akla ve bilime dayalı bir bütünlük içinde açıklanmış bulamadım. Konuyu şöyle kapatalım. yüzde seksen beş ki gerçek olduğuna inanmıyorum. Enflasyonda yüzde on beş tasarrufçu faizi tersten tefecilik değil midir? Paradan para kazandırmak günahsa paradan para kaybettirmek nedir? Mehmet Akdere neden tutuklu? Vakıfbank hisse fiyatı iki bin altı yılında dört lirayken iki bin yirmi iki yılında da dört liraydı. Halkbank hisse fiyatı ise iki bin on üç yılında on dokuz doksan lirayken iki bin yirmi iki yılında beş liraydı. Ve birileri geldi bu hisseleri tek mesele süre kısa zaman içinde üç dört kat yükseltecek alımlar yaptı. Medyada yazılanlara baktığımızda satım da yapmamışlar. Sadece alım yazmışlar ve hep yükseltmişler. Ve işin kritik noktasında Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati de bu alımlara dayalı olarak borsaya övgüler dizmiş. Ne S P K ne de İ M K B anlık hareketlerde anlık önlemlerin hiçbirini almamışlar. Demek ki bir suç görmedikleri gibi örtülü şekilde bu işlemleri de desteklemişler. Tıpkı Nurettin Nebati açıklamasında olduğu gibi. O zaman bu kişi ve kişiler neden hapiste? Bir suç varsa bunun uzmanlarca incelenip iddianameye bağlanması ve ardından yargıya geçilmesi gerekmiyor mu? Bu işte bir terslik var. Operasyon varsa destekçileri neden torbada değil? Ayrıca burada küçük yatırımcı kaybetmedi. Tersine kazandı ve daha büyük kazananların da destekçiler olduğu medyada yazılıp çiziliyor. M H P'li olduğu bilinen Mehmet Akdere ne amaçla içeride tutuluyor? Konuşursa diye mi ya da kamuoyuna bir günah keçisi mi lazımdı? Uzman raporları sonrası suç işareti varsa yargılama yapılması gerekirken neden hemen tutsaklık getirildi? Şimdilik kısa sordum. Gelişmelere bağlı olarak daha uzun sorabilirim. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.